Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Bugün tek başıma değilim. Babam da da, ablam da ay.
Çekiştirme bir dakika.
Ne yiyoruz?
Oyunca T V'nin değerli izleyicileri, bugün ne yiyoruz?
Bu ne? Şanslısın. Ne deniyor?
Şan fıstığı.
Hindistan cevizi.
Ha, aynı şey.
Hmm. Benim boyum yok.
Ama bu bayağı bir dağıldı.
Şu anda Hindistan cevizlerini deldik.
Bir, ilk önce ben içeyim.
Ucunda üç tane bir şey var.
Suyunu boşaltıyoruz.
Ben, ben içeyim ilk önce, ondan sonra içsin. Tamam mı?
Şu anda kavga başladı.
Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Şimdi siz
Bence bitti onun su.
Suyu bitti. Şimdi bundan sonra
ilk ben içeyim. Yoksa zehir olabilir. Bu.
Tadı nasıl?
yemedim ki kızım. İçmedim.
Kesecekler. Ben boyum yetişecek.
Gel buraya.
Babam kesecek.
Tamam.
Ben korkuyorum.
Gel.
Bir dakika, azıcık şöyle yapayım.
Gel.
Ay.
Babam orada kesmeye çalışıyor şu an. Yeni yemek yedik ondan kork. Ben korkuyorum.
Bacağım titriyor.
Ben korkuyorum. Bakamadım biraz. Bakın. Suyu böyle beyaz bir renk ama beyaz da değil, şeffaf da değil.
Evet.
Dur bir dakika.
Dur bir dakika, birazdan bakacağım.
Ben hayatımda yemedim.
Ay kesildi aslında ama daha çıkamadı. Bu ne? Kaldı orada herhalde. Ay, ay o ne?
İçi beyaz bunu.
İçi beyaz. Onu biliyoruz. Kim seviyor yani.
Ama hayatımda yemedim anne, biliyor musun sen?
Ben de yemedim.
Birazcık zor.
Bunu dışarıda yiyeceğim.
Arkadaşlar. Siz almayın arkadaşlar.
Siz almayın arkadaşlar. Öneride bulunuyoruz sizlerle arkadaşlar. Bari. Kırılıyor. Bir dakika. Gör. Beyaz bir şey çıktı ucundan, görebiliyorum. Bak ucundan bir şey.
Ama yiyelim.
Evet, dış kabuğunu kırmış bulunmaktayız.
E içinde direkt çıkmıyor muydu o ya? Ne malca bir şey mi?
Ceviz gibi bir şey.
Evet arkadaşlar.
Ceviz. Cevizin gerçekten devasası.
Evet derim. Ben kaçıyorum şurada.
Şu otlu kabuğu bitse aslında. Baba ayağına geldi.
Yeah. Zehirleniriz biz. Şimdi önce. Üf ama önce.
Evet.
Tadı yok mu?
Bu ver, ver,
Hindistan cevizinin
Bana ver.
ver, ver.
içini açtık. Çıkan parça.
Aa.
Ben de isterim, ben de isterim. Bir dakika.
Bildiğiniz Hindistan cevizi.
Tadı nasıl?
Buradan yapabilirsin değil mi sen?
Bunun yanına. Hmm. Tadı yok ki.
Yani, yani şuradan çıkartabilirsin. Kırmıyorum bir daha, uğraşmıyorum.
Ben çok seviyorum. Çok güzelmiş bence.
Hindistan cevizimizi
Soymuş bunu.
suyunu boşalttık. Şu anda ucunu da kırdık.
Çok güzel.
Şimdi kızlarım yiyecek bunları.
Alın.
Badel, bunu ömründe hiç yedin mi?
Hayır.
Hiç yemedin mi?
Hayatımda hiç.
Hayatında hiç yemedin.
Hiç. Hı hı.
Güzel miymiş?
Hı hı.
Tamam.
Ba ablam bak şu.
Afiyet olsun.
Babacığım bir suyunu içeyim.
Arkadaşlar.
Bir suyunu içeyim ben.
Evet, daha suyunu denemedik. Hadi suyunu deneyelim, sonra videoya veda edeceğiz. Evet, istemediğim yerlerden birine.
Hı. Önce ben içeyim de ondan sonra içeceğim.
<laughs>
Size, size iğrenirsiniz.
Babam da baksın. Hazırlanıyor şeyimiz.
Evet.
Tadı güzel. Bak geçiyorum şu anda. Güzel. Güzel.
Var.
<laughs> Yapıyor sonra güzel mi?
Evet, bayağı güzel.
Bence güzel. Arkadaşlar burada veda ediyoruz.
Karamaları
Yani size.
ka
Bay bay arkadaşlar.
Bir dahaki Oyunca T V'de desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Beğenmeyi de unutmayalım.
unutmayın. Unutmayın.
Bu videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bu küçük kızlarımı üzmeyin. Kendinize iyi bakın. Güle güle, görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.